Dünyanın en büyük sodalı gölü olan Van Gölü'nde iklim değişikliğine bağlı yaşanan kuraklık nedeniyle su çekilmesi devam ediyor. Özellikle son yıllarda dalış tutkunlarının ilgi göstermeye başladığı Van Gölü bugünlerde su çekilme oranıyla gündemde. Van Gölü'nün Tatvan sahillerinde yaşanan su çekilmesi sonucu ortaya çıkan mikrobiyalitler de dikkatlerden kaçmıyor. Van Gölü'nde mercan resiflerine benzeyen ve su altı peribacaları olarak nitelendirilen mikrobiyalitler, dalış turizmi açısından da önemli bir yer tutuyor. Her geçen gün farklı bölgelerde görülmeye başlanan mikrobiyalitler, özellikle Tatvan'ın Van Gölü kıyısında yer alan İncekaya köyünde adeta görüntüsüyle mikrobiyalit tarlalarını andırıyor.
Şu anda Van Gölü kıyısında bulunan İncekaya köyündeyiz ve maalesef ki ülkemizde yaşanan kuraklıktan Van Gölü de nasibini almış bulunmakta. Daha önceden suyun dibinde bulunan mikrobiyalitler ne yazık ki kuraklıktan dolayı gün yüzüne çıktı. Yani bundan dolayı çok üzgünüz. Çünkü gerçekten Van Gölü bizim için çok değerli bir miras.
Van Gölü sahilinde ortaya çıkan farklı boyutlardaki yüzlerce mikrobiyalit havadan da görüntülendi. Oluşan görüntüler bir yandan görsel bir güzellik sunarken, diğer yandansa su çekilme seviyesinin boyutunu gözler önüne serdi.